Sayın Özer, sizinle devam edelim. Şimdi İmamoğlu diyor ki videoda, not almışım hemen aktarayım. Olağanüstü kurultay süreci olabilir mi? Buna bir zemin oluşacaktı. O konuda bir çalışma sürdürüldü diyor. Selin Hanım Amerika'dan gelir gelmez içine eklenecek olan bir çalışma olacak. Biz de onu yürütüyoruz dedi. Selin Sayek Böke e, sizce Amerika'dan bir mesaj mı getirdi? Veya nasıl bir işbirliği iç, içerisindeler? Aynı zamanda o gizli katılımcı da merak ediliyor.
Şimdi o gizli katılımcının ne olduğunu bilmiyoruz tabii ama e, biliyorsunuz e, Cumhuriyet Halk Partisi e, özellikle teknolojiler konusunda son derece geri kalmış bir siyasi parti, öyle anlaşılıyor. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu da Zoom'un ne olduğunu seçim süreci esnasında anladı.
Evet.
E, çok büyük bir e, Türkiye'nin önünü açacak, aydınlatacak büyük bir gelişme yaptığını ve Rifkin'le Zoom üzerinden bir bağlantı kurmayı başardıklarını, bunu da Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde büyük bir, evet, insanımız görsün diye çok, çok büyük bir atılım yaptığını söyledi.
İnsanımız görsün diye açıkladı değil mi?
E tabii komik bir şey yani. Türkiye'de <laughs> yıllardır neredeyse pandemiden beri bütün üniversitelerin tamamı Zoom üzerinden ders yapıyor yani ama hiç farkında değiller elbette. O açıdan eğer bunu İmamoğlu özel olarak sızdırmadıysa, bu bir operasyonun bir parçası değilse, kendileri gerçek anlamıyla bir Zoom kullanma konusunda bile ne kadar beceriksiz olduklarını gösteriyorlar yani. Şimdi o, şunu söylememiz lazım. Ekrem İmamoğlu yani oğul babaya darbe mi yapıyor? E, valla asıl önemli olan şey şu. Daha seçimlerin üzerinden iki ay geçmedi. Ya iki ay bile geçmeden biz bütün seçim boyunca Ekrem İmamoğlu'nun Kılıçdaroğlu için kapı kapı gezdiğine ve Kılıçdaroğlu'nun Türkiye'nin önünü açacak çok büyük bir siyasi figür olduğunu, Türkiye'nin kaderini değiştireceğini, iki bin yirmi üç ile beraber artık yüzüncü yılında Türkiye'nin, Cumhuriyet Türkiye'sinin büyük bir devrim gerçekleştireceğini falan söyledi yani bütün seçim meydanlarında. Ya elli beş gün geçmedi üzerinden ne değişti? Yani bizim bunu sormaya hakkımız yok mu? Bu kadar kötü ve bu kadar tah- tahammül edilemez bir siyasi figürü siz neden Cumhurbaşkanı adayı olarak o zaman önümüze koydunuz? Ama orada şöyle başka bir problem var. Şimdi Eren Erdem denen bir figür var. Cumhuriyet Halk Partililerin işte muhalefet eden, Kemal Kılıçdaroğlu'nu muhalefet eden kişilerin pek çoğunun ekranları çıkarak efendim bu adam da nereden geldi falan dedikleri bir tip, değil mi? Bu kişi diyor ki biz seçimlerden önce bir anket yaptık. Kutu kola mı yoksa ham çökelek işte Atilla Taş mı falan bile diye sorduk ve onlar bile yüzde kırk sekizlerde oy aldılar. Şimdi kendileri o kadar siyaseti düzeysiz yapıyorlar ki Kemal Kılıçdaroğlu'nu aday olarak gösterecekler ya da Ekrem İmamoğlu'nu, bununla alakalı anketler yapıyorlar. Anketin diğer tarafına da kutu kolayı koyuyor. Öteki Atilla Taş diyor, ham çökelek Atilla Taş'ı aday olarak kendi kitlelerine sorduklarını söylüyorlar. Bu kadar ciddiyetsizlik olabilir mi? Yani böyle ciddiyetsiz bir partide böyle şeyler olabilir yani.
Birbirlerine karşı ne hamleler yapıyorlar? Bunu bilmiyoruz. Ama bizim görebildiğimiz şey şu. Daha üç gün önce Ümit Özdağ çıktı, dedi ki seçimler ikinci tura kaldığında Kılıçdaroğlu bana geldi, dedi ki ben size üç tane bakanlık teklif ediyorum. İçişleri Bakanı olarak da size atayacağım. Hatta yetmez Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı'nda size vereceğim dedi. Ben de bunu yazılı bir mutabakata dönüştürdüm dedi. Değil mi? Herkesin gözleri önünde gerçekleşti.
Yazılı mutabakat vardı.
Daha iki gün önce bunu söyledi. Ama Kemal Kılıçdaroğlu şöyle söylemiş. Sakın ha bunu benim koalisyon ortaklarıma, ittifak o altılı masadaki ortaklarıma söylemeyin. Yoksa onlar çok bozulurlar. Neden? Çünkü işte on yedi tane bakanlık var. Her birine birer bakanlık vereceğiz. Sonra seçimlerde aldıkları oy oranına göre birer bakanlık daha vereceğiz. Bir sürü vaatte bulunmuş. İşte otuz dokuz tane milletvekili taşı.
Bölmek istemiyorum ama orası bizim için ayrı bir parantez olacak.
Evet.
O konuya değineceğiz. Dilerseniz konunun içi...
Ümit Özdağ meselesine mi?
Tabii tabii kesinlikle.
Evet.
Ee,
Bur- burada söylemeye çalıştığım şey şu. Bunu ayrı konuşalım. Gerçekten önemli bir konu.
kesinlikle konuşacağız. Ayrı bir parantez açacağız oraya.
Şu önemli. Yani son cümlemi şunu söyleyeyim. Ee, ne İmamoğlu cephesinde ne de Kemal Kılıçdaroğlu cephesinde siyasi etikten, ahlaktan eser olmadığını, kendileri aralarında sürekli birbirlerinin ayaklarına basarak ve birbirlerinden bir takım gündemleri gizleyerek gizli pazarlıklar yaptığını görüyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu kendi ortaklarıyla da gizli gizli pazarlıklar yapıyor ve bir, bir ortayla, altılı masadaki bir ortayla yaptığı pazarlığı diğerinin aleyhine olarak yapmış. Öyle ki işte Sırrı Sakık da çıktı, dedi ki siz eğer iktidar olsaydınız kim bilir biz destekledik ama başımıza ne büyük felaket gelecekmiş dedi. Kim? İttifak ortaklarının en büyük diğer ortağı İYİ Parti'den sonraki H D P'nin içerisindeki Ağrı milletvekili bunu söyledi. O açıdan ne İYİ şeyde İmamoğlu cephesinde ne de Kılıçdaroğlu cephesinde Türkiye'nin hayrına, Türkiye'nin selametine bir şeyin konuşulmadığını, işte orada meydanlarda atılan C H P'nin genel başkanlığının önünde atılan koltuk gibi sadece o koltuk kadar bir değerde Türkiye siyasetine değer verdiklerini görüyoruz.
Burada şimdi şeye bir vurgu yaptınız. İmamoğlu darbesi olabilir dediniz ki var olan kendi koltuğunu da o zaman elden gitmesine sağlıyor o zaman.
Evet.
Yani hiçbir şeyi düşünmüyor o zaman burada İmamoğlu, değil mi?
Hayır, İmamoğlu'nun, Ekrem İmamoğlu'nun bundan sonra Büyükşehir Belediyesi'nde aday olma ihtimali çok zayıf.
Kendi ayağına da sıkmış oluyor bir yandan.
Aday olsa da kazanma ihtimali çok zayıf. Bunu zaten görüyor. İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partisi yüzde yirmi sekiz oy almış. AK Parti yüzde otuz beş oy almış. Zaten ikinci parti durumunda. Yani eğer Ekrem İmamoğlu koalisyonu bu altılı masayı yeniden toplayıp H D P ve İYİ Parti'yi bir masa etrafında buluşturmayı başaramazsa ve Kemal Kılıçdaroğlu da kendisini aday göstermese zaten imkansız yani. Şeyin, yani İmamoğlu, C H P'nin adayının kim olursa olsun bu ittifakı yeniden koalisyonu oluşturmazlarsa e, kesinlikle burada kazanabilme ihtimali yok. O açıdan İmamoğlu'nun önünde tek seçenek var. Kılıçdaroğlu'na karşı bir çıkıp Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı makamıyla alakalı bir rol üstlenebilir miyim? Bu kongrede kazanmasa bile hiç olmazsa Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı direnen bir siyasi figür olarak ortada bulunabilir miyim? Onun bence şu anda hesabı bu.